AK Parti 31 Mart yerel seçimleri için Mardin, Diyarbakır ve Van'da ilçe adaylarını açıkladı. Mardin ve Diyarbakır'daki aday tanıtım toplantılarına Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da katıldı.
Mardin'de AK Parti adına yarışacak 10 ilçenin belediye başkan adayı açıklandı. Partililer aday tanıtım toplantısının yapıldığı Artuklu Spor Salonu'nu doldurdu. Toplantıya Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ve AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala da katıldı.
Ak belediyecilikle yönetilen ilçelerimiz Artuklu, Dargeçit, Midyat, Ömerli, Yeşilli. Ben bizzat gidip bu belediyelerimizin hizmetlerine tanıklık ettim. Ve gerçek belediyecilikle en güzel hizmetleri sundular başkanlarımı. Mardin'in şehri emini kıymetli başkan adayımız Abdullah Erin kardeşim inşallah başkan olarak yoluna devam edecektir.
Artuklu'da Mehmet Tatlıdede, Dargeçit'te Mehmet Cüneyt Aksoy, Derik'te Faruk Necimoğlu, Kızıltepe'de Ali Ertaş, Mazı Dağı'nda İlhamettin Belek, Midyat'ta Veysi Şahin, Nusaybin'de Mehmet Çelik, Ömerli'de Hüsamettin Altundağ, Savur'da Engin Uğur Hamidi ve Yeşilli'de Hayrettin Demir aday olarak açıklandı.